Arkadaşlar ben Mira, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X'de biliyorsunuz ki bunu biraz geç yapmış olabilirim. Ama zor topladım yani, ayıcık verdim. Ayıcık verdim, parlak mavi kirpi verdim. Üç tane ayıcık galiba gitti. Bir şey olmaz, zaten ben üzülmedim arkadaşlar. Çünkü vardı. Biliyorsunuz ki şu petler, şu petler geldi arkadaşlar. Bunların hepsini buldum. İki ayaklı renginden bir tane binek, bir tane de normal beşinci seviye. O zaman üzülmeyin arkadaşlar beşinci seviyeye gelene. İki ayaklı kutup ayısı da arkadaşlar var. Birinci seviyesi. Çırpı, çırpı çok seviyorum. Bir tane var. Penguenin bebek hali. Ee, kardan adamı bulamadım arkadaşlar. Ama kardan adamı bulursam onun da çekilişini yapacağım gibi düşünüyorum. Arkadaşlar o gösterdiklerim çekiliş yapıyorum onlar arkadaşlar. Göstereyim. Topladım bayağı. Bende iki tane vardı. iki tane daha topladım bebeği. Üç tanesi de bana kalsın yani. <clears throat> Bakın bir tanesi bana. Bir tanesi de bana iki ayaklı kutup ayısından. Sonra bu kadar herhalde galiba. Evet. Biraz kötü bir çekiliş gibi, bilmiyorum. Neyse, şartları açıklıyorum. Kanalıma abone olmak, videoya like atmak, yorumlarımı açacağım arkadaşlar, bu videoda yazabilirsiniz yorum. Ve yorumlara P K X'de adınızı kodunuzu yazmak, beni e, Yoni'den takip etmek. Yoni'mi göstereyim arkadaşlar. Büyük harflerle Vanessa. Kodum da altmış yedi sıfır altı elli bir, zaten yazarsınız. Ve bu zaten iki fotoğrafımı da beğenmek arkadaşlar. Ee, bu çekiliş bu videoda on like olduğunda açıklanacak arkadaşlar. Eğer bir kişi yazarsa ben ya da bir kişi yazarsa hepsini kazanacak. O yüzden bence yani bir kişi mi yazacak yoksa birkaç kişi mi bilmiyorum. Neyse, evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım çekilişi isteyenler ve ihtiyacı olanlar kazanır. Bunu ben arkadaşlar ben bakacağım böyle. Biraz böyle bekleyeceğim bu video online olana kadar. Sonra da çekilişi yapacağım. Neyse, benim videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.